Evet arkadaşlar, Karadeniz'e gelmişken tabii Batum'u gezmemek de olmaz. Bir önceki Rize videosunda yaylaları anlattık. Şimdi bu sefer de artık sınırın dibindeki bize en yakın olan yer, yurt dışı olarak en yakın olan yer diyelim, Gürcistan Batum'u anlatmaya başlayalım dedim. Buraya geldiğinizde Rize Havaalanı'na indiğinizde zaten direkt Kemalpaşa tarafına kalkan şeyler var. Otobüsler var. Havaş gibi düşünebilirsiniz. Onlara binip Kemalpaşa tarafına gidip oradan da direkt Sarp sınır kapısına geçen dolmuşlar vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben genelde gittiğimde arabayla gidiyorum çünkü çok fazla böyle toplu taşımayı vesaireyi falan kullanarak gitmedim ama oradan da yine minibüsler, dolmuşlar var. Direkt sınıra gittiğinizde nüfus cüzdanınızla geçişi yapabiliyorsunuz. Kimliğinizle girebiliyorsunuz içeriye. Hatta günübirlik, yani bir gün kalmanızda da bir sakınca yok diye biliyorum. Hani şeye gerek yok, bir iki gün kalabiliyorsunuz gittiğinizde. Buralara gelmişken, Karadeniz'e gelmişken yine Gürcistan'da, Batum'da gezilebilecek yerlerden bir tanesi. Zaten Gürcistan dendiğinde akla ilk Batum geliyor. Batum'a gittiğinizde zaten çok büyük bir yer değil bu arada. Yani yürüyerek pek çok yerini gezebilirsiniz. Şey gibi düşünebilirsiniz. Güzel bir merkez gibi düşünebilirsiniz orayı işte. Yemek yiyebileceğiniz güzel yerler var. Keyif yapabileceğiniz kafeler, barlar, publar var. Yine gezip görebileceğiniz birkaç tane tarihi yer de var. Çok büyük bir yer değil dediğim gibi zaten. Hani buraya gelmişken böyle buraları gezip işte bir şeyler yiyip içip yapmak istiyorsanız biraz alışveriş yapıp hatta işte orada o meydanda oteller falan var. Oralarda kalabilirsiniz de yani kalıp gece hayatını vesaire bilmem neyi de falan seviyorsanız onlarda katılıp daha sonrasında dönebilirsiniz. Burası güzel bir yer. Fiyat olarak filan da elektronik için genelde tercih ediliyor gelindiğinde ama pek çok şeyin fiyatı Türkiye'deki fiyatlara göre ucuz. Hani hazır gelmişken onun için alışverişinizi filan da yapabilirsiniz. Batum keyifli bir yer. Yani bu Rize'ye geldiğinizde işte Karadeniz yaylalarını gezip daha sonrasında Batum'u işte ne bileyim ya da Tiflis'i falan gezebilirsiniz. Bu arada Tiflis çok daha güzeldir, hani onu da söyleyeyim size. Yani gezmek için daha fazla tarihi yere sahip. Aslında o bölgenin starıdır diyebiliriz yani yurt dışına çıktığınızda. Bu arada bence buranın en büyük avantajı dil bilmenize gerek yok. Yani sadece Türkçe konuşarak dahi burada hemen hemen bütün işlerinizi görebilirsiniz. Artı olarak işte Sarp'ı geçtikten sonra bir dolmuşla direkt Batum'a gelebilirsiniz. Yani altınızda bir araç olmasa dahi rahat rahat gezip eğlenebileceğiniz, görebileceğiniz yerler var. Onun haricinde diyelim Rize'de havaalanına indiniz. İşte en yakın merkezlerden bir tanesi Çayeli. Diğer taraflarda da vardır bu arada muhakkak ama ben bilmiyorum. Atıyorum Çayeli merkeze gelip oradan turlar düzenleniyor. O turlardan herhangi birisine katılabilirsiniz. Hani önceden organize olarak da organize olmadan da gelip burayı rahat rahat gezebilirsiniz. Çok da keyifli dediğim gibi. Çok fazla para harcamadan ekonomik bir şekilde tatilinizi yapabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Şimdiden iyi seyirler ve iyi tatiller diliyorum. Kendinize iyi davranın.